Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Milli Eğitim Bakanlığı 2022 bursluluk sınavıyla ilgili okullara çok önemli bir yazı gönderdi. Sınav nasıl olacak? A'dan Z'ye. Sınavın başından sonuna kadar hangi kurallara tabi olacaksınız? Bu yazıda açık açık belirtiliyor. Şimdi sizlere sanki sınava girmişsiniz gibi sınav atmosferini yaşatacağım ve sınavın kuralları neler, nelere dikkat etmelisiniz, bunlarla ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. Milli Eğitim Bakanlığı gönderdiği yazıda diyor ki sınav zaten biliyorsunuz 100 soru olacak, 120 dakika olacak. A, B, C, D olmak üzere 4 şık olacak. Dikkat edin bunlara, biz hep size söylüyoruz. Bir soru için 72 saniye süreniz var diye. Kimlik kontrolleri için sınav her ne kadar saat 10'da başlasa da 9.30'da okul binasının önünde hazır bulunmalısınız. Çünkü 9.30 ile 10 arasında sınıfta yapmanız gereken şeyler var. Bunun yanında sınava girerken sadece yanınızda geçerli kimlik belgesi olması yeterli. Sınav giriş belgesini götürmenize gerek yok. O sıranızın üzerinde hazır bulunacak. TC kimlik numaralı nüfus cüzdanı, eski kimlik ya da yeni kimlikle sınava girebilirsiniz. Üstünde fotoğraf olsun olmasın fark etmez. Sınav eğer ki kimliğinizi kaybettiyseniz gidersiniz nüfustan bir kağıt alırsınız. O kağıtta da A4 kağıdıyla da sınava girebilirsiniz. Geçerli kimlik belgeniz yanınızda yoksa kesinlikle ve kesinlikle sınava alınmazsınız. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda sınava kontroller aşamasında sizde fark edilmeyebilir ama şu görmüş olduğunuz şeyler üzerinizde çıkarsa sınav anında, mesela çanta, cüzdan, cep telefonu, telsiz, radyo, saat, bilgisayar, kamera ve benzeri kayıt depolama cihazları, kablosuz iletişim sağlayan cihazlar, kulaklık, kolye, küpe, bilezik, yüzük, broş ve benzeri eşyalar ile her türlü elektronik veya mekanik cihazlar, databank, sözlük, hesap makinesi, kağıt, kitap, defter, not ve benzeri doküman, pergel, açıölçer, cetvel ve benzeri araçlar, delici, kesici aletler olursa üzerinizde, sınav anında bunlar üzerinizde çıkarsa sınavınız geçersiz sayılır. Diyelim ki sınava başvurdunuz. Bir ilde, Ankara ilinde başvurdunuz. Sonra tayininiz çıktı. Başka ile gittiniz, başka ilçeye gittiniz. Gittiğiniz ilde başvuru yaparsanız sizin o ilde sınava alınmanızı sağlayacaklar. Böyle de bir madde var burada. Bu öğrencilerimiz de buradan bu müjdeyi vermiş olalım. Başka ile taşınanlar başvuru yaptığınızda diyelim ki İstanbul'dasınız ama siz Ankara'ya geçtiniz. Ankara'da sınava girmek istiyorsunuz. Başvuru yaparsanız Ankara'da sizi sınava alacaklar. Bunu unutmayalım. Hemen devam edelim. Başka neler var? Biz dedik ki 9.30'da binanın önünde hazır bulun, sınav 10'da başlayacak dedik. Ancak sınav başlamasından itibaren ilk 15 dakika içinde sınav binasına gelen öğrenciler sınava girebilecek. Bakın 15 dakika içinde, yani 10'u çeyrek geçeye kadar sınava girebileceksiniz. Size ek süre verilmeyecek. İlk 15 dakikadan sonra gelen öğrenciler sınava alınmayacak. Sınavın ilk 30 dakikasında, yani 10.30'a kadar çıkmak yok. Bunun yanında sınavın son 15 dakikasında da yine çıkamayacaksınız. Sizi görevliler sınav salonundan çıkarmayacaklar. Bunun yanında Size soru kitapçığınızdaki boş yerleri müsvedde olarak kullanabileceğinizin uyarısı yapılacak. Ve yine salon yoklama listesindeki sıranıza göre oturacaksınız. Öğrencinin kendine ait cevap kağıdına yer alan bilgileri kontrol etmesi sağlanır diyor bakın burada. Neden sizi biz 9.30'da okulun önüne hazır bulunmanızı istiyoruz? Çünkü sizi içeriye alacaklar ve size cevap kağıdınızı verecekler. Cevap kağıdınızı kontrol edeceksiniz. Cevap kağıdınızda yer alan bölümü bakın. Yer alan bölümü öğrenciyi kurşun kalemle imzalayacaksınız. Cevap kağıdınızdaki imza kısmını kurşun kalemle. Bu imza ne imzası? Ben bu cevap kağıdını kontrol ettim, bana aittir diye bu işlemleri yapacaksınız. Cevap kağıdınızı kontrol ettikten sonra size kitapçıklarınızı dağıtacaklar. Ne zaman dağıtacaklar bunu? Sınavdan 10 dakika önce, 15 dakika önce, 10 dakika, 5 dakika önce falan. Size kitapçığınızı dağıtacaklar ve diyecekler ki hızlı şekilde kitapçığın sayfalarını çevirin. Eksik sayfa var mı yok mu? Belki de kitapçığınızda eksik sayfa vardır. Size hemen bunu söyleyeceksiniz. Size yeni bir kitapçık verecekler. Ve kitapçığınızın ön yüzüne adınızı, soyadınızı ve TC kimlik numaranızı yazmanız gerekecek ve size ya A kitapçığı gelecek ya da B kitapçığı gelecek. Bunlardan hangisi sizin kitapçığınızsa kitapçık türünüzü cevap anahtarınıza, optik formunuza kodlayacaksınız. İşte bu işlemler için 9.30 ile 10 arasında sınıfta bulunmanız gerekiyor. Sen saat tam 10'da gelirsen bu işlemlere 10 dakika zaman ayırırsın ve sınavda 10 dakikan gitmiş olur. Son olarak size sınavınız bitmesine yakın 15 dakikanız kaldığında 15 dakikanız kalmıştır diyecekler. Cevaplarınızı cevap kağıdına kodlamış olmasına dikkat ediniz diyecekler ve sınavın bitimine 5 dakika kala da 5 dakikanız kalmıştır denecek. Sınav bittiğinde eğer ki optik forma işaretlemediğiniz sorular varsa bunları işaretlemeniz için size ek süre verilmeyecek sevgili öğrencilerim. Evet, kurallar bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sınava kadar sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.